Herkese selam, ben Kübra. Ve bugünkü videoda yasaklanan en korkunç ve uygunsuz mobil oyunları göreceksiniz. Bazıları haklı yere, bazıları haksız yere yasaklansa da hepsinin rahatsız edici yönleri var. Özellikle de Roblox'un Türkiye'de yasaklandığını hepiniz biliyorsunuzdur. Bir anda erişim engeli getirildi.
Sanal oyunlar özellikle çocuklar için tehlike barındırıyor. Bunların başındaysa Roblox var. Mahkeme kararıyla oyuna erişim engeli getirilmiş.
Milletimiz TikTok'un kapatılmasını istiyor. Sayın vekilim diyor, bu TikTok'u kapatırsan cennetin kapısını aralarsın diyor.
Nasıl bir oyun?
Korkunç korku oyunu gibi. O yüzden bazı çocukları korkutuyor.
Hüngür hüngür ağladılar. Karara inanamadılar.
Roblox oynuyor musun sen?
Evet.
Kapatıldı ama haberin var mı?
Ve tüm oyun marketlerinden silindi. Bu da çoğu çocuğun yıkılmasına neden oldu. Üzücü gerçekten. Hatta yasağa karşı isyan eden çocuklar bile oldu. Bu yasağın altında yatan kimsenin bilmediği gizli sebebi de videoda göreceksiniz. Yasaklanan serimizi sevenler, bu videoya 2 haftada 25.000 like gelirse eğer serinin yeni ve en bomba videosu gelecek. Bunun için haydi pamuk eller like butonuna. Abone de olduysanız eğer hemen videoya geçiyoruz. Çok yakında katıl üyelerimiz arasında büyük bir çekiliş yapacağız. Katıldan gelen ücretle sizlere istediğiniz ödülleri vereceğiz. Zaten en düşük katıl seviyesi 5 TL. Sadece bir sakız parasıyla büyük ödüller kazanabilirsiniz. Ve üye ayrıcalıklarından da faydalanabileceksiniz. Çekiliş süresi bitmeden mutlaka katılın derim. Konuşan Bakteri John. Outfit 7 tarafından yapılan bu oyunda John adındaki bir bakteriye bakıyorsunuz. Besleyip çoğaltabiliyorsunuz. İlaç verip delirtebiliyorsunuz. Hatta hap vererek onu yok edebiliyorsunuz. Bu oyunun yasaklanmasının sebebi ise onu çoğaltırsanız ve delirtme ilacı verirseniz eğer çok korkunç şekilde gülmeye başlıyor. Bu gülme sesi oyunu oynayan çocukları çok fazla korkutmuştu ve oyun ebeveynler tarafından şikayet edilerek kaldırıldı. Bence gülme sesi gerçekten çok tuhaf ve rahatsız edici. Tom Glitch.
2016 yılında bir çocuk konuşan Tom'la oynarken bir anda korkunç bir hatayla karşılaşmış. Oyuna girdiğinde Tom'u gözleri fırlamış ve ağzını da garip bir şekilde görür. Ve hemen bunu çekip YouTube'a yükler. Bazıları oyunun hacklendiğini ve hackerların çocukları korkutmak için Tom'u bu hale soktuklarını söylediler. Oyundaki bu hatadan sonra Talking Tom bir süreliğine her yerden kaldırıldı ve hack sorunu düzeltilip yeniden getirildi. Fakat video yükleyen çocuğun dediğine göre yaşını 1999 yaptıktan sonra bu hale gelmiş. Bazıları bunun gerçek olduğunu söylüyor. Ben de merak ettim açıkçası. Bu videoya 25.000 like gelirse eski sürümü indirip bunu sizlerle deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Charlie the Steak. Bu oyun videodaki en iğrenç ve en uygunsuz oyun olabilir gerçekten. Birazdan göreceklerinizle siz de bana hak vereceksiniz. Bu oyunda Charlie adında bir ete sayısız işkenceler yapıyorsunuz. Ama bu işkenceler aşırı vahşi. Örneğin etin gözünü çıkartıyorsunuz. Yakıyorsunuz. Dişlerini ve dilini kopartıyorsunuz. Ve videoda gösteremeyeceğim birçok iğrenç şey daha. Rahatsız olmamanız için tabii ki bu tür sahnelere videoya koymayacağım. Oyun çok fazla kan ve şiddet içermesi nedeniyle tüm oyun marketlerinden yasaklandı. Ayrıca oyun tıpkı Talking oyunları gibi konuşmanızı taklit edebiliyor.
Like and subscribe for more shiny.
Nasıl bir kafayla yapılmış gerçekten hayret verici. Çocuk oyunu olmasına rağmen kesinlikle çocuklara göre bir oyun değil. Gerçekten çocukların travma yaşayacağı türden bir oyun. Daha da ilginci bu oyun yurt dışında bir anda çok popüler bir meme haline geldi.
Hey, hey, I'm on vacation.
Ve bu oyunun yapımcısının kulağına kadar gitti. Oyun tekrardan popüler olunca yapımcısı Reddit'ten bir mesaj paylaşarak Charlie the Steak oyununun bir anda tekrar ilgi görmesinden dolayı oyun üzerine tekrar çalışıp uygulama marketlerinden yasağı kaldırmaya çalışacağını söylemiş. Oyun bana pek eğlenceli gelmedi açıkçası. Fakat sizin de fikrinizi merak ettim. Sizce bu oyunu yasaklamakta haklılar mı? Ve acaba bu oyunu bir videoda denesek mi? Konuşan Robbie. Yine Outfit 7 tarafından geliştirilen konuşabilen robot Robbie. Bu robot konuşup dans edebiliyor. Hatta ekranı salladığınızda ise bunu hissedip korkabiliyor.
Fakat bir sorun var. Bu robot size de çok tanıdık gelmedi mi? Elbette bu robot Türk markası olan Arçelik'in maskotunun ta kendisi. Aranızda hatırlayan var mıdır acaba? Outfit 7 bu modeli Arçelik markasından izinsiz şekilde oyununa eklemişti.
Evlilik demek. Arçelik bile evlendi. Biz hala boş.
Ve benzerlikleri de apaçık ortadaydı. Oyun popüler olunca Arçelik oyuna telif davası açtı. Outfit 7 bunun sonucunda ne kadar farklılık olsun diye robotun rengini değiştirse de dava geri çekilmedi ve Arçelik oyunu her yerden kaldırıldı. Bence ne olursa olsun birinin eseri ondan izinsiz kullanılmamalı. Roblox. Geçtiğimiz haftalarda Roblox Türkiye'de erişime engellendi ve asla girilmiyor. Girmeye çalışırsanız internet hatası veriyor. Roblox'un ülkemizde yasaklanma sebebi oyunun içinde çocuklara uygun olmayan içeriklerin olması ve çocuk istismarının artması. Adana'da yaşayan bir baba çocuğunun bağımlı olduğunu ve geceleri kabuslarla uyandığını söyleyip oyunda artı 18 şeylerin döndüğünü de ekleyerek Roblox'u ceza hakimliğine şikayet etmiş. Ardından yetkililer inceleme yapınca da yasaklamaya karar vermişler. Özellikle de Brookhaven'da çok fazla uygunsuz ve sevgili olayları döndüğü söyleniyor. Elbette bu tür şeyler için Roblox'un sıkı kuralları var. Uygunsuz konuşmalar ve oyunlar hemen engelleniyor. Fakat kurallara uymayan sapıklar da yok denemez. Roblox yasaklanınca birçok kişi VPN ile ülke değiştirerek girmeye başladı. Fakat maalesef bu bir çözüm değil. Ayrıca çok sakıncalı. Kilometrelerce ötedeki ülkelerden internete bağlandığınız için oyun hem çok kasıyor hem de hiç bilmediğiniz bir bağlantı olduğu için hesap çalınma riski yüksek. Çoğu VPN size bedavadan bunu yapmaz. Bilgilerinizi satmak için kullanabilir ve bu da çok tehlikelidir. Bu yüzden VPN ile girenlere sakın güvenmeyin ve girmeye çalışmayın. İnşallah yasak kalkar da hepimiz rahatça girip oynarız. Yasaktan sonra da Türkiye'de Roblox oyunu üreten, kıyafet ve aksesuar tasarlayan ve parasını bu şekilde kazanan kişiler de işsiz kalmış oldu. Gerçekten üzücü. Peki Roblox ne zaman açılacak? Biliyorsunuz ki Instagram'da bir süre önce kapanmıştı. Ama bir hafta sonra geri açtılar. Fakat ne yazık ki Instagram ve Roblox'un kapanma sebepleri çok farklı. Ve Roblox'ta Instagram gibi çok alışveriş dönmediği için açılması uzun sürebilir.
Roblox Türkiye'de yasaklandıktan hemen sonra Roblox ekibi resmi Twitter sayfasında Türkiye'de tekrar erişimi sağlamak için çalıştıklarını ve temsilcileriyle görüştüklerini açıkladılar. Roblox oynayan çok fazla Türk kullanıcı olduğu için Roblox'un erişimi tekrar açmak için çok uğraşacağını düşünüyorum. Özellikle de uygunsuz içeriklerle ilgili bir engelleme yaparlarsa bence Türkiye'de yasak kalkabilir. Sizce Roblox'u yasaklamakta haklılar mıydı? Gerçekten çocukları kötü etkiliyor mu? Ayrıca Brawl Stars'ın bile yasaklanacağını söyleyen var ve bu imkansız. Supercell'in yaptığı tüm oyunlar aile dostu ve çocuk kitlesine de uygun. Hem Roblox'taki gibi kendi oyununuzu yapmıyorsunuz. Tek sıkıntısı sevgili kulüpleri olabilir sanırım. O da çok yok zaten. Bu yüzden yasaklanacağını hiç sanmıyorum. Rahat olabilirsiniz. Konuşan Angela. Angela'nın kafesinde Angela ile mesajlaşabildiğiniz bu oyunda içindeki kamera açabilme ve yüz algılama özelliğinden dolayı çocukların gizlilik haklarını istismar etmesi sebebiyle her yerden kaldırıldı. Oyundaki gülen yüz simgesine tıkladığınızda küçük bir kamera açılıyor ve sizin yüzünüzü de algılıyor. Hatta sizden izin istemeden fotoğraf bile çekiyor.
Do not eat yellow snow.
Oyunda ayrıca Angela'nın size verdiği cevaplar da oldukça korkutucu.
Stop it. I hope it falls on your head. You're the reason why we have a middle finger. What is your favorite way killing somebody? None of my friends have. Have you had a friend commit suicide? I wondered if you had experience of suicide. So, have you had a friend commit suicide? I use an SLR digital camera to take photos of odd locations around the city.
Örneğin sizi çeşitli kameralardan izlemeyi çok sevdiğinden bahsediyordu ve daha birçok şeyden.
I like to see through the lens.
Angela'nın gözündeki kamera olayı da bu oyun yüzünden çıktı. Çünkü gerçekten de dikkatlice bakarsanız gözünde odada durup size bakan bir adam olduğunu görebilirsiniz. Elbette aslında kimse izlemiyor, izleyemez. Fakat gözünde neden öyle bir yansımanın olduğu hala belirsiz. Bu uygulamayı önceki videolarımda sizin için deneyip sorular soruyordum. Baya iyi gizemlerle karşılaşıyorduk. Eğer bu videoya 30.000 like gelirse o seriye tekrardan başlayabilirim. Ne dersiniz? Happy Slap. Sadece iPhone telefonlarda yayınlanmış bu oyun size normal gelebilir. Ancak oyunu oynadıktan sonra ne kadar vahşi bir oyun olduğunu göreceksiniz. Çizgi filminden ilham alınarak yapılan bu oyunda tavşan karakteri bildiğin döverek işkence ediyorsunuz.
Zaten çizgi filmi de tıpkı oyunu gibi vahşetli ve kanlı bir çizgi film. Oyunu gibi çizgi filmi de her yerden yasaklandı. Bence kaldırmakta da haklılar. Minecraft. Minecraft'a bir zamanlar Türkiye'de yasaklanma kararı gelmişti. Sebebi ise oyunda kendine ait bir dünya kurabilmeden dolayı çocukları asosyal ve oyun bağımlısı yapabileceğiydi. Ayrıca oyunda çeşitli yaratıklar ve hayvanları da öldürebildiğimiz için şiddete dayalı bir oyun olduğu da söylendi. İşte bu iddialar yüzünden hiçbir ülkede yasaklanmayan Minecraft Türkiye'de neredeyse yasaklanıyordu. Hatta haberlere bile çıktı.
Bir oyun ve yine ölüme sürüklenen çocuklar. Minecraft adlı bilgisayar oyunu neredeyse bir çocuğun hayatına mal oluyordu.
Adı Minecraft. Çocuklara yarardan çok zarar verdiği iddiası.
Oyunu Minecraft eğer şiddet unsuru bulunursa oyun yasaklanacak.
Neyse ki sonradan bu karardan vazgeçtiler ve yasaklamadılar. Gerçekten yasaklansa çok saçma olurdu. Çünkü oyun aynı zamanda hayatta kalmayı ve çocukların yaratıcılık becerilerini de geliştiriyor. Ve hiçbir şekilde şiddete de yönlendirmiyor. Flappy Bird. Dünyanın en zor oyunu olduğu kabul ediliyor. Oyunda uçan bir kuşu parmak hareketlerinizle kontrol ederek engelleri aşıyordunuz. Oyunun popüler olduğu zamanlarda oyunu oynayan kişiler Flappy Bird'ü o kadar zor bulmuş ki oyunun yapımcısına bu kadar zor bir oyun yaptığı için küfürler ve tehditler yağdırmış. Bilmeyenler için oyun gerçekten çok zordu. Hatta 10 puana gelebilmek bile üstün yetenek istiyordu. Ve yenildikçe daha çok denemek istiyordunuz. Resmen bağımlılık yapıyordu. Oyunun yapımcısı Dong Nguyen bir gün tüm bu gelen ölüm tehditleri ve küfürlere dayanamayıp Flappy Bird'ü tüm platformlardan kalıcı olarak sildi. Oyun o zamanlar gerçekten çok oynanıyordu. Hatta yapımcısına oyunu geri getirmesi için 100.000 dolar bile teklif edilmiş. Fakat yapımcı bunu reddetmiş. Çünkü bu oyun yüzünden hayatı gerçekten mahvolmuş. Bence hiçbirini hak etmedi. Kafa Topu 1. 2015'te çıkan Kafa Topu oyunu. Mobil futbol oyunudur ve 2016 yılında rekor kırarak 1 milyondan fazla aktif oyuncuya ulaştı. Gerçekten bir zamanlar çok popülerdi ve herkes keyifle oynuyordu. Çocukların tabletinden de eksik olmazdı. Çünkü gerçekten eğlenceliydi. Fakat bir gün Kafa Topu 1'in yapımcısı 2022'de oyunu Çinli bir şirkete sattı. Ve Kafa Topu 1 Play Store ve App Store'dan kaldırıldı. Onun yerine Kafa Topu 2 gelse de bence eski tadı asla vermiyor. Zaten reklamdan dolayı iyi oynanmıyor. Peki siz Kafa Topu'nu oynar mıydınız?
Sizce bu oyunlar kaldırılmakta doğru mu? Ve sizin en sevdiğiniz mobil oyun hangisi? Benimki Brawl Stars. Siz de yoruma yazın bakalım. Bu videoya 25.000 like gelirse eğer yeni bir yasaklanan video gelecek. Haydi bakalım, size güveniyorum. Videoyu beğenip abone olduğunuza göre bir sonraki gizemli videoya kadar hoşça kalın, bilgili kalın.